Bu bir anlamda e, burada işte e, bir ön hazırlık gibi bunu düşünebilirsiniz. Peki ne yapıyor bu işte bu e, helper'ı geri döndürüyor. Peki bunu çağırırken de neyi çağıracağız? Memoize'i çağıracağız. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Bu bir ön hazırlık. Peki asıl e, bilgisayara öğretmemiz gereken, memoize etmesini istediğimiz e, fonksiyon
Black Friday is just around the corner.
Merhaba arkadaşlar, hepinize güzel günler diliyorum. Benim ismim Hasan Zeki Alp. Derse hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere ücretsiz olaraktan bilgisayar programlama dilleri anlatıyorum. Bunların bir tanesi de JavaScript. Aslında JavaScript ailesinin diğer frameworkleri de anlatıyorum. Bu dil son zamanlarda çok itibar gören ve C S S ve H T M L dediğimiz bu üçlünün içerisinde son derece itibar gören ve kendi içerisinde pek çok frameworklere, kardeş dillere, türev dillere geliştirmiş olan bir programlama dili sevgili arkadaşlar. Şimdiye kadar on sekiz dersi geride bıraktık. on dokuzuncu dersten itibaren dersimize devam edeceğiz. Şöyle bir uygulama peşindeyiz sevgili arkadaşlar. Yabancı kaynaklardan Türkçeleştirerekten kodları anlatıyorum sizlere. Bazen bunları müstakil olaraktan bir playground'da veyahut da söz konusu o web sitesinin içerisindeki yerleşik e, playground'da, yani oynama havuzunda veyahut da sand e, e, playground'da anlatıyorum. E, hemen şimdi e, paylaşım ekrana geleceğim ve de e, kaldığımız yerden itibaren e, dersimize devam ettiriyoruz sevgili arkadaşlar. E, Bugün e, yine işte elli altmış dakikalık bir ilk başlangıçtaki oturumdan sonra e, ikinci oturumda da e, hedefleyeceğimiz noktalara kadar ulaşmayı sağlayacağız arkadaşlar. E, en son type of diyerekten bir e, kavramda kalmıştık. E, bunları e, şöyle sol taraftaki ajanda da e, göstereyim. Ta başlangıçtan itibaren işte şu derslerden buraya kadar e, on sekiz derste geldiğimiz yer burası. on dokuzuncu dersten de itibaren şurası. Mustaki e, öyle tahmin ediyorum ki işte e, kapsam, işte scope'a kadar gelebiliriz. Belki de script mode denilen e, veyahut da işte keyword'ün anlatıldığı kısma kadar gelebiliriz. E, bir buçuk iki saat içerisinde. E, aslında gündüz saatlerinde de e, yayın yapıyorum. Akşam saatlerinde de yayın yapıyorum. Şimdi bir fırsatını buldum. E, enerji de e, e, varken dedim hani böyle bir e, derse e, beraberce işleyelim sevgili arkadaşlar. Şimdi e, elbette burasının e, neresi olduğunu da merak ederseniz w three schools nokta com diyerekten geçiyor. Şunu kontrol C diyeyim ve de sizlere her zaman olduğu gibi şu e, ekran üzerinde e, live stream e, U R L şu. E, dersimizin U R L'i şurası sevgili arkadaşlar. Buradan e, de devam ediyoruz, takip ediyoruz. E, önceki dersleri de merak edebilir, merak ederseniz oynatma listesinde işte canlı dersler ya da J S diyerekten baktığınızda benim bu derslerime rahatça ulaşabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi e, bakıyorum acaba e, ekran döndü mü? Şu e, logomuza evet dönmüş. Dolayısıyla da e, dersimize e, yetişenler e, bir şekilde yetişecektir sevgili arkadaşlar. Şimdi de on dokuzuncu derste e, dedik ya e, şu e, type of e, kavramını e, anlatacağız demiştik. E, bunu biraz daha e, büyüteceğim. Artık şu e, ajandanın görünmesini istemiyorum arkadaşlar. Çok fazla da reklam çıkıyor. Dolayısıyla da ben şunu bir kademe daha şöyle büyük yapayım. Bir tane daha. Evet. JavaScript type of e, keyword'ünün, anahtar sözcüğünün ne anlama geldiğini ve bununla ilgili örnekleri sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Aslında JavaScript'in e, biliyorsunuz e, bu e, primitive data types dediğimiz e, e, veri tipleri var. Bunlar işte bir veri string olabilir. E, yani tırnak içerisinde bir alfanümerik e, sözcük olabilir. E, rakam olabilir. E, boolean bir ifade olabilir. True ya da false şeklinde. E, çok büyük bir integer olabilir. Bu mühendislik uygulamalarında ya da işte falan e, e, uzay uygulamalarında kullanabilecek şekilde veyahut da daha hassas e, nanoteknolojide kullanabilecek şekilde sembol olabilir ya da işte null olabilir ya da undefined olabilir. Yani bu yedi tane e, primitif e, ile ben herhangi bir data'yı tanımlayabilmiş oluyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi aslında e, ben bu e, yedi tane data'nın e, tipinin ne olduğunu ben e, sorgulamak isteyebilirim. Diyeceksiniz hocam zaten tanımlamasını burada yapmadık mı? Tanımlamasını yapmışızdır sevgili arkadaşlar ama arada mesela işte birkaç satır olduğunu düşünen veyahut da artık yukarılarda bir yerde kalmıştır algoritmada. Bunun tipini merak etmiş olabiliriz. Örneğin burada işte e, type of John bu tırnak içerisinde ise e, buna ne verecek? E, string verecek sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde bu da öyle. Type of üç bir dört, otuz üç. Bunların hepsinin ne e, tepki vereceklerini üç aşağı beş yukarı biliyoruz ama şöyle bir yan tarafta e, bunların derli toplu bir şekilde e, tekrar çıktılarına bakabiliriz. Tabii şimdi e, şöyle diyeceğim. E, şu e, butona basmadan önce asıl e, öğretilmek istenen veyahut da işte üzerinde odaklanılan, fokuslanan e, konu bu sevgili arkadaşlar. Ancak bu e, komutun da elbette bir H T M L e, dosya içerisinde ya da harici bir J S dosyası içerisinde e, başlangıç ve e, bitiş veyahut da işte baştan sondan komutları var. Dolayısıyla bunu try it yourself diyerekten baktığınızda sevgili arkadaşlar, dolayısıyla da şurada e, hatta şöyle biraz daha şöyle göstereyim. Evet. Evet. Eğer ben bunu H T M L uzantılı dosya içerisinde yerleştirmişsem, yani şurada script tag ile başlayan ve script tag ile biten şu kısma ben eğer bu J S dosyalarını, J S komutlarını